Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle ortası boş, kenarları çiçekli bir yazma var elimde. Markası Reyyan. Hemen şöyle göstereyim size markasını. Evet, bu yazmamda minik çiçekli güzel bir oya modeli paylaşacağım sizinle. Yazmamın kenar tığlamasını kendi renginde yaptım. Üstünün çiçeklerini de bu renklerde yapacağım. Hemen renk numaralarını söyleyeyim şöyle size. beş yüz kırk sekiz, altı yüz otuz dokuz ve kırk bir numara. Hepsi altın başak. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. Şöyle tığımı göstereyim. yirmi iki numarada kullanabilirsiniz. Tığlamamı göstereyim size. Tığlamam da bu şekilde. Tığlamanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Linke tıklayarak bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. Ben şöyle çimenimi yaptım, yapmıştım yani. Ee, size de nasıl yapıldığını sıfırdan göstereceğim. Çok kolay bir çimen. Hemen şurada bir parça olarak birkaç parça göstermek istiyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledikten sonra şöyle bir tığ battısından giriyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Yandaki tığ battıya battım, kapattım. üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battıya battım, kapattım. bir, iki, üç zincir. Yandaki tığ battıya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane iki tığ battı uzunluğunda örümcek yapıyorum. Yani şöyle örümceğinizi yan yatırdığınızda iki tığ battıya denk gelecek şekilde. İki defa doladım tığıma. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Geniş geniş alarak bir, iki, iki, iki seferde tığımdan çıkardım. dört zincir çektim. Tığıma bir defa doladım. Trabzanımın altından girdim. Önce bir, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın altından girdim, kapattım. Şöyle bir kenara kaydıralım burayı. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. İki defa doladım. Şöyle iki, iki, iki tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım ve buraya dört tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada kalan trabzanıma da yedi tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı tığ battısına battım, kapattım. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç zincir yandaki tığ battısına kapattım. üç tane yaptım bakın. Bir zincir çektim. iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim. Önce bir, iki, iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir çektim. Bir defa doladım. Şöyle bir, iki, üç seferde çıkardım. beş tane zincir çekiyorum. üç oldu, dört, beş. Aradan girdim, kapattım. dört tane zincir çekiyorum. dört zincirimi aynı yere kapattım. Tekrardan dört zincir. iki defa doladım. iki, iki, iki tığımdan çıkardım. dört zincir çekiyorum. Şöyle aradan girdim, kapattım. dört tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle bir yana, bir yana topladım. yedi tane sık iğne yapıyorum buraya da. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı tığ battısına battım, kapattım. üç zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. üç zincir çekip yan tarafa kapatıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle bakın yaptığımızı göstereyim size. Bir de benim daha öncesinde yaptıklarımı göstereyim. Bakın böyle. Bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmı alt kısmından çok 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 daha kolay. Renkli ipimi aldım, tığıma sabitledim.
Burada beş zincirlik bir yuvam vardı. Yuvama girdim. Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvama kapattım. beş zincir çektim. Yuvama kapattım. beş zincir yuvama kapattım. Bu işlemi beş defa yapacağım. dört oldu. beş zincir yuvama kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Görmüş olduğunuz gibi alt kısım, e, affedersiniz üst kısım alt kısımdan daha kolay. Şimdi diğer rengimi de göstermek istiyorum. Diğer rengimi de aldım. Bununla da şöyle sabitledim bakın. Bununla da böyle. Şurada üç tane yuva yapmıştık. Ortadakine batıyorum ve ortadakine sabitledim bakın. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yere kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı yere kapattım. Bir zincir çekip kesiyorum. Burada üç kez yapıyorum. Tepe kısımda beş kez yapıyorum. Şimdi ben bu şekilde oyamı tamamlayıp ütüleyip geliyorum. Evet, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde. Bence çok güzel çıtı pıtı bir model. Ee, ben böyle bir modeli çok severek yapardım diye düşünüyorum. Bakın bu ütülenmiş hali. İster günlük kullanmaya, ister çeyizlik, hediyelik, nasıl isterseniz öyle yapın. Tek sıkıntısı e, bol bol ip yakıyoruz. Şurada gördüğünüz her bir renk için ikişer tane ip yakıyoruz. Bir başlangıcında bir bitişinde olmak üzere iki tane. E, bu oya bence bu sıklıkla yapılmalı. Çünkü çok geniş yaptığınızda çiçekler zaten minik olduğu için oyanız çok böyle özensiz baştan savma yapılmış gibi görünür. Böyle sıkı yaparsanız gayet güzel, çıtır çıtır bir model olarak gözlere hitap eder diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.